Merhaba arkadaşlar. Cümleten iyi geceler dilerim herkese. Şu görmüş olduğunuz L I Q, yani şu görmüş olduğunuz coin'in e, bence çok güzel alım seviyesine düştü. Yani buradan bir x yakalamak, iki x yakalamak e, biraz e, mantıklı. Yani para kazandırabilecek coinlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Tamam, piyasa çöktü ama bu coin e, gerçekten e, güzel x'ler kazandırabilecek, e, güzel paralar kazandırabilecek coinlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Söylemiş olduğum şeyler yatırım tavsiyesi değildir. Lakin L I Q coin e, güzel yani. Şöyle güzel. E, bunu alsan muhtemelen iki x yapabilir yani en az, o da en az yani iki üç x yapma potansiyeli var şahsen. Ben öyle düşünüyorum. Yani şöyle baktığım zaman piyasaya genel olarak tamam piyasa çöküyor ama yani bazen piyasa çökerken bazı coinler kazandırıyor. Bu da o coinlerden bir tanesi olabilir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Cümleten iyi geceler dilerim herkese.